Arctos Personel Modülü Muhasebe Kodu tanımlarını oluşturulabileceğimiz alanımız da burası. Burada brüt ücretlerle ilgili direkt olarak hesap planına bağlanıp ilgili hesap planlarının açılışını da gerçekleştirebiliyoruz. Bunun dışında eğer istiyorsak direkt olarak alt hesapları da oluşturabiliyoruz. Diğer ücretli gibi. Bunun dışında işveren paylarını, yine aynı şekilde işsizlik işveren paylarımızı, gelir vergisi muhasebe kodlarımızı, damga vergisi, işsizlik durumları, bordro tahakkuk muhasebe kodları, kasa, banka, direkt ödemeler yapılıyor da olabilir. Bunun dışında fazla mesaileri ya da ihbar tazminatı gibi açabileceğimiz alanlarımız bulunuyor. Direkt olarak açıp eğer açık değilse buradan seçebiliyoruz. Eklentilerimize ilgili de diğer e, detaylandırma yapabiliyoruz.